Yediğiniz bütün kısır tariflerini unutturacak enfes bir kısır tarifi var arkadaşlar. Haydi tarife. Herkese merhaba. Arkadaşlar, bomba gibi bir tarifle geldim size. Bu tarif sevgili arkadaşım Şebnem'in. Buradan kendisine de selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ben çok beğendim. Sizinle de paylaşmak istedim. Öncelikle burada bir tane büyük boy domatesin püresi var. İsterseniz domates sosu da kullanabilirsiniz. Ama varsa domates olsun. Bir rondodan geçirin. Domatesimizi öncelikle tencereye koyalım. İçerisine 1-2 kaşık kadar zeytinyağı. Sosumuzu arkadaşlar 5 dakika kaynatalım. Evet, sosumuz kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, sosumuz oldu. Sosumuzu kapatalım. İçerisine bir bardak kısırlık ince bulgurdan koyalım. İçerisine hiç, hiç su koymayacağız. Yine bir tatlı kaşığı tuz. Hangi baharatlardan hoşlanıyorsanız bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, yine bir çay kaşığı kadar da kimyon koyuyorum. Ve ince bulgurumuzu bu sosta arkadaşlar demlenmesi için ağzını kapatıp bekletiyoruz. Bu sırada diğer malzemelerini hazırlayacağız. Az kalsın unutuyordum. Bir çay kaşığı kadar da kekik koyalım arkadaşlar. Eğer kekiği seviyorsanız siz de ekleyin. Şimdi diğer malzemelerine geçiyoruz.
Bir tane büyük boy soğan kullandım. Ben kırmızı soğan tercih ediyorum. Özellikle salatalarda. Soğanı ince ince doğrayalım arkadaşlar. Ve tuzla ovuşturalım. Acısı falan çıkıyor. Daha lezzetli oluyor. Siz de salatalarınızda kırmızı soğan kullanırsanız daha iyi olur. Çiğ tüketimde çok faydalı. İsterseniz soğanı biraz yağda öldürebilirsiniz. Ya da biraz tuz yardımıyla ovabilirsiniz. Ben tuzla birazcık daha acısını bu şekilde götüreceğim. Yine sevdiğiniz dereotu, maydanoz, marul, bunları da sirkeli suda yıkadıktan sonra onları da ince ince doğrayacağız. Böyle bir arkadaşımız geldiğinde ya da pratik canımız sağlıklı bir şeyler yemek istediğinde biz kadınlar bayılırız kısıra. Benim de favori yiyeceklerimden bir tanesi. Bir de bu şeklini deneyip yorumlar kısmından görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Kanalımda ücretsiz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Görüşleriniz için de şimdiden teşekkür ederim. Evet, yeşilliklerimizi de soğanımıza ilave edelim. İçerisine 2-3 kaşık zeytinyağı. Ben 3 kaşık koydum. Tuzunu da kontrollü bir şekilde koyun. Ve birkaç tane limon, damak tadınıza göre limonumuzu da sıkalım.
Evet, bulgurumuza bakabiliriz. Salatamız hazır. Evet, bulgurumuzla artık şişmiş. Salatamızı birleştirme zamanı. İyice yoğuralım arkadaşlar. Yemelere doyamayacağınız bir kısır tarifi. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum ısrarla.
Evet.
Benim kızım da bayılıyor. Evet. Yenmeye hazır. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi, yorumlar yapmayı,
Like atmayı,
abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmanız yeterli. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.